Sevgili dostlar merhabalar. Bugün salep yetiştiriciliğinde denediğim, denemesini yaptığım farklı çalışmaların bir kısmını size göstereceğim. üç karton kutum var karşıda. Bunları üç farklı toprak türüyle doldurdum. Kum, orman toprağı ve hayvan gübresi büyükbaş. Haziran beş ile on arası, tam tarihlerini hatırlayamıyorum. Sök dik yapılan fideleri buraya diktim. Bunun sonrasında, yani Haziran beş tarihinden sonra yoğun sıcaklar oldu. Çok fazla yeşil olarak kalmadı salep fidelerim. Çok erken dönemde kurumaya döndü. Dolayısıyla yapmış olduğu yavruların da şöyle size boyutlarını göstereyim. Yaşam ömrü çok fazla olmadığı için Haziran on beş tarihinde hasat edilen salep fidelerini bir sonraki yıl için ne boyutta yumrular yaptığını, fidelerinin ne boyutta olduğunu hep beraber burada sizinle gözlemleyelim. Şöyle birincimiz. Bakın boyutlarına. Bunlar söktük yapılan fideler arkadaşlar. Türümüz serapias. Genel itibariyle boyutları mercimek tanesinden çok hafif büyük. Şu ana kadar çıkardıklarım. Bakın burada ufak ufak tekrar var. Şu ufaklara bakalım.
Evet, bu bizim geçen yılki yumruğumuz. Yeni yavrusunu vermiş ama tamamıyla kaybolmamış toprağın içerisinde. Evet, bu elimizdeyken asıl bahsetmek istediğim konuya geçeyim. Hatta şöyle birer tane örneklerimizi alalım. Evet, bu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar, hasat döneminin neden çok önemli olduğunu burada size örnekleriyle göstermek istiyorum. Her yörenin iklim koşullarına göre, hava şartlarına göre hasat dönemleri değişiyor. Haziran ayından sonra hasat edilen yumruların söktük yapılan fidelerinden yeni yaptığı yumruları burada görüyorsunuz. Boyutlarını burada hep beraber görüyoruz. Ortalama mercimek tanesinden az daha büyük. Bu tabi biraz daha farklı ama bizim e, hedef olarak elde etmeyi beklediğimiz en küçük salep yumrusu bu olmalı. Bunu da elde edebilmek için Haziran ayında biz salep fidelerimizi söktük yapıp toprağa tekrar verdiğimizde, benim yöremde özellikle yumruların, yani e, yeni oluşan yumruların söktük yapılan fidelerde çok ufak kaldığını gözlemledim ben. Şimdi bu çalışmayı yaparken tabii Mayıs on beşinde de söktük yaptığım fidelerim var. Onlara da bakacağım ekstradan. Onların boyutları ne kadar, ne kadar irileşmişler. Burada irileşme süreçleri söktük yapılan fidelerin canlılığını koruduğu süreyle ilgili. Çünkü Haziran on beşte söktük yaptığımız fidelerin ben Temmuz on beş ayında tamamıyla kuruduğunu gözlemledim. Dolayısıyla yaşam ömrü yani bir ay e, kadar bile değil. Tabii toprak altında bir müddet daha bu yaşam ömrü devam edebilir ama yüzeydeki kurumalar Temmuz on beş itibariyle tamamlanmış durumdaydı. Dolayısıyla yeni yumruyu söktük yaptığımız fidelerin e, yapmış olduğu yeni yumruyu büyütme süresi maksimum bir ay oldu buradaki denememde. Ve bu bir aylık süreçte Fidelerimiz bu kadar yumru büyütebildi. Şimdi aklımızda oluşması gereken soru şu. Biz bu fideleri Mayıs on beş itibariyle dikmiş olsaydık acaba hepsinin boyutu bu şekilde olur muydu? Bu boyutlara gelir miydi? Onun da videosunu çekeceğim, göstereceğim tekrar. Çünkü dediğim gibi Mayıs on beşte söktük yapılan fidelerim var. Ee, ve ayrıca Mayıs on beşte e, bu sökmüş olduğum salep yumrularını depo koşullarında da sakladım. Ve e, yumru kaybını gözlemledim. Depo koşullarına uyum sağladı. Hacimlerinde herhangi bir küçülme olmadı. Ee, ve de filizlenme tamamına yakında oldu. Belki gözden kaçmış şeyler vardır, yumrular vardır ama yani bir yumru kaybım oluşmadı. Mayıs on beşten sonra yaklaşık bir iki üç günde e, söktük e, yapmış olduğum fidelerin yumrularını depoda sakladım ve de herhangi bir kayba uğramadım. Ancak şu karşıda görmüş olduğunuz alan Mayıs on beşin alanı ve oradaki yumruların büyüklüğünü de bir video çekip size göstereceğim arkadaşlar. Burada söylemek istediğim nokta, bu tür denemeler yaparak hasat zamanımızı kendimizin ayarlaması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz salepte yumru iriliği ne kadar büyükse yumru sayısı da o kadar çok oluyor. Dolayısıyla ne kadar iri yumru elde edebiliyorsak bir sonraki sezonda da yumru sayımız o kadar çok olacak. Şimdi Haziran on beş tarihinde elde etmiş olduğum bu yeni yumruları ben bir sonraki yıl Mayıs ayında hasat edebilecek miyim? Hasat edersem bize çoklu yumru verecek mi? Ya da yeni yaptığı yumrunun iriliği ne kadar olacak? Bunlar hepsi deneyimler sonucunda ortaya çıkacak olan şeyler. Şimdi odakladım mı? Evet. Burada eğer görebiliyorsanız şurada küçücük bir yumrum var. Yani bu yumrunun çoklu verme ihtimali ben çok düşük görüyorum. Yeni yaptığı yumru da oluşursa eğer, ya benim tahminim şu boyutlarda olacak. Kendisinin iki katı boyut bu. Yani dolayısıyla eğer biz söktük yaptığımız fidelere yeni yumrusunu büyütmesi için yeterli bir süre vermediğimizde karşımıza böyle bir sonuç çıkıyor arkadaşlar. Yani anaç yumrunun yumruları alındıktan sonra söktük yapılarak toprağa verildiğinde tekrar oluşturduğu yeni yumrular bunlar.
Bu sebepledir ki genelde kuru madde oranını yüksek tutmak için salep fidelerini geç hasat ediliyor. Bunu biliyoruz zaten. Ancak şu an biz alan çoğaltma durumunda olduğumuz için, fideleri çoğaltma derdinde olduğumuz için kuru madde miktarı çok da şu aşamada önemli değil. Bu sebeple e, fidelerin dikim zamanı bir hafta, on gün, on beş gün, yirmi gün. Bunlar çok önemli süreler. Çünkü bu kadar sürede dahi e, yumrularda ciddi ilerleme olabileceğini düşünüyorum ben büyüklüğüyle alakalı yeni oluşan yumrularımızın. Herkesin bu çalışmaları yapıp hasat tarihini gözlemlemesi ve ona göre kendi bölgesinin iklim koşullarına göre değerlendirmeye alıp ezbere yapmamasını tavsiye ediyorum.